TÜRKİYE adeta kaçak işçi üssüne dönüştü. İşverenler ucuz iş gücü nedeniyle komşu ülkelerden gelen yabancıları tercih ediyor. Kaçak olarak çalışan yabancılar ayda altı yüz yedi yüz lira kazanıyor. Yabancı kaçak çalışan sayısını Göç İdaresi açıkladı. beş yıl önce iki yüz otuz dört bin olan yabancı ikamet sayısı geçen yıl dört yüz yirmi iki bine ulaştı. Bu kişilerin sadece altmış dört bininin çalışma izni var. Yani geriye kalan üç yüz altmış bin kişi kaçak çalışıyor. Kaçak yabancı çalışan listesinde ilk beş sırada Suriyeliler, Iraklılar, Gürcistanlılar, Ermeniler ve Azeriler bulunuyor. Afgan, Bulgar ve Rumen vatandaşlar da Türkiye'de kaçak çalışıyor. İşveren vergi yükünden kurtulurken devlet de büyük prim kaybına uğruyor. Türkiye'ye kaçak çalışmak için göç eden yabancılar en çok da yerli işsizlere darbe vuruyor. Tablo altı milyon işsiz için böylesi karamsarken hükümet meclise yabancı çalışmayı özendiren bir düzenleme getirdi. O düzenleme muhalefetin tepkisine rağmen komisyondan geçti. Eğer hükümet tasarısı genel kuruldan da onay alırsa yabancıların çalışma izni alması kolaylaşacak. Yani elini kolunu sallayarak ülkemize gelen yabancılar dilediği iş alanında rahatça çalışabilecek. Örneğin mühendislik, hekimlik ve mimarlık gibi alanlarda akademik yeterlilik aranmayacak. Yine yabancı şirket ortakları vergi ödemeden Türkiye'de çalışabilecek. C H P, M H P ve H D P'ye göre yabancılara çalışma izni veren düzenleme altı milyon işsize büyük darbe vuracak.